O, Türk dizilerinin en sevilen annesi, anneannesi, teyzesi ya da bakıcısı. Sevgi dolu tavırlarıyla izleyenlerin içini ısıtan bir hali var. Oysa çocukluğu o kadar sevgisiz geçti ki ne anne ne baba sevgisini tadamadı. Dayak yedi, itildi, zorla evlendirildi. Okuyup bir yerlere gelmesine bile izin verilmedi. Yıllarca babası annesini kötüledi ona. Hatta öz annesinin başka biri olduğunu bile çok sonra öğrendi. Daha on sekiz yaşına gelemeden dul kaldı. Üstelik kucağında ufacık bir de kızı vardı. Büyük acılarla geçen yıllardan sonra hayat ona güldü sonunda. Büyük bir tesadüf gibi gözükse de aslında onun için yazılmış güzel günler vardı. Evet, Nihal Menzil'den bahsediyorum. Gelin ünlü oyuncuyu daha yakından tanıyalım. on üç Aralık bin dokuz yüz altmış ikide dünyaya geldi. Babasının subay olması nedeniyle eğitimini çeşitli illerde bölünmelerle tamamladı. Aslen Sivaslı olduğu bilinen Menzil, ilkokulu Konya Devrim İlkokulu ve Malatya Gazi İlkokulu'nda okudu. Ortaokulu Ankara'da ve İstanbul'da tamamlayan sanatçı çok zor bir çocukluk geçirmişti. Anne ve babası ayrıldığında daha iki yaşındaydı. Babası ikinci eşiyle evlendikten sonra dedesi annesini evlendirmişti. Bir süre babaannesi baktı ona. Daha sonra babasının yanında kalan Menzil'in üvey annesinden bir kardeşi daha oldu. Ama Menzil bu ailede sevilmiyordu. Dayakla geçen yıllarda babasına dair hatırladığı en önemli şey belki de hissettiği korkuydu. Üvey annesini de gerçek annesi zannediyordu. Belki de küçücük haliyle öz anne ve babası tarafından neden sevilmediğini anlamaya çalışıyordu. Ama bunun anlaşılır bir tarafı yoktu. Annesi bildiği kadının aslında annesi olmadığını öğrenmesi çok acı bir şekilde olmuştu. Gerçek bir travmaydı. Daha ilkokula gidiyordu. Gökay Kalaycıoğlu'nun sunduğu üç yüz altmış derece programına konuk olduğunda annesini on yedi yaşında tanıdığını şu sözlerle anlatmıştı. Ben iki yaşındayken annem ve babam ayrılmış. Babamın ikinci eşini annem zannediyordum. Okulda form doldururken annemin adı sorulduğunda üvey anneminkini söyledim. Bana yanlış olduğunu ve gerçek annemin adını açıkladılar. Bunun üzerine eve gidip anne ben senin ikinci adını öğrendim dedim. Hiçbir şey demedi ama yüzü kızardı. Babam öğrendi. Beni duvara fırlattı. Dayak yedim. İki gün komada kaldım. Ayıldığımda annemin üvey olduğunu söylediler. Annemi on yedi yaşımda tanıdım. Düğünüme gelmiş ama babam almamış. Açıklamalarından ne kadar küçük yaşta, daha doğrusu çocuk yaşta evlendirildiğini anlayabiliyoruz. Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde yatılı olarak okuyordu. Sadece hafta sonları eve gidiyordu. Aslında bir nevi rahatlıktı bu onun için. En azından dayak ve korku sadece hafta sonları karşılaştığı şeyler oluyordu. Ailesi ise onu bir an önce evlendirmek istiyordu. Daha liseden mezun olamadan bir hafta sonu eve görücüler geldi. Babası kızının kaderini değiştiriyordu artık.
Üniversite okumak, başarılı olmak gibi bir hayal kuramazdı küçük Nihal. Evlenecek, evinin kadını, çocuklarının anası olacaktı. Görücüler geldi, sözler kesildi ve daha senesi dolmadan nikah kıyıldı. Zaten o günlerde bir kızın ailesine karşı çıkıp hayır evlenmek istemiyorum diyebilmesi pek mümkün değildi. O da babasının sözünü dinledi ve hiç tanımadığı bir adamla evlendi. Daha çocuk sayılabilecek bir yaştaydı. Aşk, sevgi, bilmiyordu bunların ne olduğunu. Artık kocası vardı. Hayatı yoluna girdi. En azından baba dayağından kurtuldu zannedenler yanılıyor. Çünkü çilesi bitmiyordu. Evet, bu evlilikte dayaktan kurtulmuştu ama daha on sekiz yaşına giremeden dul kaldı. Üstelik bakması gereken bir de küçük kızı vardı artık. Nihal Menzil, Gökay Kalaycıoğlu'nun YouTube'da yayınlanan Haber Bahane programına konuk olduğunda yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. Yatılı bir liseye başlamıştım ama kadın beni hafta sonu bile görmek istemediği için beni evlendirdiler. Annem benim düğünüme gelmiş ama babam içeri aldırmamış. Eşim sayesinde annemi bulup tanıdığım için babam beni evlatlıktan reddetti. Annemi görünce hiçbir şey hissetmedim. Annemle sonrasında bir anne ve kız olamadık. Annemi babamdan sonra evlendirmişler. Eşimin vefatından sonra annemin yanına gittim. Bir gece annem kocasından dayak yerken ben de adama saldırdım. Ben sabah işe gidince adam anneme ya kızın ya ben demiş. Annem de kocasını tercih etmiş. Ben de bir süre anneannemde kaldım. Ne babama ne de anneme sığabildim. Yaşadıklarımın detaylarını bilsen kafanı duvarlara vurursun. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında evlenen sanatçı eşini kaybettikten sonra hayatını sürdürebilmek için çeşitli işlerde çalıştı. Tezgahtarlık, anketörlük, kitap pazarlama gibi pek çok işe girdi. Hatta radyo programı, vokalistlik bile yaptı. Jest F M'de haber spikerliği bile yapmıştı. Radyo programı yaparken tanıştığı bir ismi sahnede izlemeye gitmişti. Arkadaş oldular. Orada ona mikrofon uzatıldı. Sesinin güzel olduğu anlaşıldı ve sonrasında olanlar hayli ilginçti. Arkadaş olduğu kişi başka sahnelerde kendisine vokal yapmasını istedi. Önce kabul etmek istemedi. Bilmediği bir alandı. Ama sonunda kabul etti. Nihal Menzil o kadar mütevazı bir kadın ki bunu bile vokalistlik yaptım diye açıklamıyor. Eşlik ettim diyor. Vokalistlere haksızlık edeceğini düşünüyor çünkü. İki işte birden çalıştığı günler de olmuştu. Esenler Kültür Sanat adlı YouTube kanalında yayınlanan Suat Köçer'in moderatörlüğünde gerçekleşen film gibi programında şunları söylemişti ünlü oyuncu. Para yetmiyor, iki iş yapmak gerekiyor. Ne iş yapayım dedim. Gittim bir sigorta acentesinin seminerlerine katıldım. Oradan eğitim aldım. Oradaki sistem şu. Sizleri arıyorlar, randevu alıyorlar. Emeklilik mi istiyorsunuz? Araç aldınız, kasko mu yaptıracaksınız diye. Sonra bizlere adres veriyorlar. Biz o adrese gidip poliçe satıyoruz.
Bu poliçe satışlarından para kazanmaya çalışan Menzil'in sanatın her dalına ilgisi olduğu halde oyuncu olmak veya oyunculuğu meslek edinmek gibi bir fikri yoktu. doksanların ortalarında bu poliçe satma işinin tüm hayatını şekillendireceğinden de habersizdi. Bir gün yine araba alan birine araç sigortası yapmaya gitti. Ama bu kez gittiği yer sıradan bir yer değildi. Figüran ajansıydı. Tabii o bu durumla ilgilenmedi ve poliçe hakkında bilgi vermeye çalıştı. O sırada odaya giren sinirli bir adam ona oyunculuk kapılarını açtı. Ajans çalışanına gelmeyen bir oyuncu yüzünden yönetmenin çok sinirlendiğini, yeni bir oyuncu bulması için buraya yollandığını söylüyordu. Bunları söylerken de gözünü genç Nihal'den hiç ayırmıyordu. Ama o bu bakışların sebebini anlayamamıştı. İşin aslı sonra çıktı ortaya. Adam ajans sahibine aradıkları bayan tipine bu hanımın çok uyduğunu söyledi. Ama ajans sahibi itiraz ederek bu hanım oyuncu değil, sigortacı, olmaz dedi. Görevi çektikleri programın setini kurtarmak olan adam son derece ısrarlıydı. Bahsi geçen program o günlerde izleyenleri ekran başına kilitleyen sıcağı sıcağına programıydı. Gerçek hayat hikayelerinin anlatıldığı yapımda bir anne gerekiyordu. Adam laf yok söz yok, müzik altı, gel beni kurtar demişti. Ofis müdürü git kızım artist olursun dedi. Nihal Menzil önce olmaz dese de karşı tarafın yalvarır hale gelmesiyle ikna olması çok uzun sürmedi. Bu ilk kamera deneyiminde yaşadığı ilginç şeyleri film gibi programında şöyle anlatmıştı ünlü oyuncu. Kapıdan doktor gelecek, başınız sağ olsun kaybettik diyecek. Sen de ağlayacaksın dediler. Peki dedim, kayıt dediler, kapı açıldı, doktor geldi, başınız sağ olsun kaybettik dedi. Ben duruyorum. İki dakika, üç dakika duruyorum. Yukarıdan yönetmen bir bağırarak indi, ödüm patladı. Ablacım dedi, çok güzel gülüyorsun ama ağlaman lazım. Ama dedim müzik yok. Ben zannediyorum ki Küçük Emrah şarkısı çalsın da ağlayayım. Adam beni bir azarladı, çok utandım. Anladın mı dedi, anladım dedim. Ama boğazımda bir şey düğümlendi, sustum. Kayıt dedi. O içimde tuttuğumla nasıl ağladım ben? Anlatamam, hüngür hüngür. Benim ağlamamdan etkilenmiş adam. Bu sefer stop demeyi unutmuş. Ben habire ağlıyorum. O zamanlar sesli değil çekimler. Ağzımın ucuyla bitmiyor mu dedim. Sonra geldiler, stop dediler. Adam geldi, ben dedi sizin oyuncu olmadığınızı bilmiyordum. Kusura bakmayın, arkadaşlar yeni söyledi. O gitmeyen oyuncu sanmış. O yüzden azarlamış beni. Bu ilk ağlamam. Bir de Asmalı Konak'ta ağladım. Onun dışında pek ağlayamıyorum ben. Bir hafta sonra aradılar. Dedim herhalde bana kızacaklar. Müsaitseniz gelin Nihal Hanım dediler. Dedim ne oldu? Dedi ki ödemeniz var. Anlamadım ben. Para kazanıldığını da bilmiyorum. Bana iki yüz elli lira para verdiler. Ben iki yüz elli lirayı kazanmak için kaç tane poliçe satıyorum. Ondan sonra bir dahaki hafta, bir dahaki hafta çağırdılar. Bir baktım ben canlandırma yapıyorum.
Söylediği gibi Menzil'i çağırmaya devam ettiler. Artık onun için yeni bir kapı açılmıştı. Belli ki o doğuştan yetenekli olanlardandı. Sıcağı Sıcağına programından sonra bin dokuz yüz doksan altıda Gözlerimde Son Gece, doksan yedide Dostlar Pasajı derken dizi ve filmlerin ardı arkası kesilmedi. Daha tam olarak tanınmamıştı. Ufak rollerle bir şekilde sektörde kendine yer ediniyordu. İlk çıkışını ise bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanan İkinci Bahar dizisinde yaşadı. Başrollerinde Türkan Şoray ve Şener Şen'in yer aldığı dizi Samatya'da çekildi. üç sezondan oluşan dizi otuz yedinci bölümüyle final yaptı. Sakine karakterine can verdiği dizide Özkan Uğur, Tarık Pabuççuoğlu, Arif Erkin, Güven Hokna, Gül Onat, Cezmi Baskın, Kemal İnci gibi pek çok ünlü isim vardı. İkinci Bahar dizisine nasıl dahil olduğunu Ranini T V'den Cansu Uras'a şöyle anlatmıştı. Yayıncı kanal A T V'de yayınlanan bir magazin programında Türkan Şoray ve Şener Şen'le röportaj yapılmış. Onu izlerken bu dizinin kadrosunda olmak vardı diye içimden geçirdim. Ama röportaj yayınlandığına göre kadrosu da tamamlanmıştır diye düşündüm. Ertesi gün bir telefon ve seçmelere çağrıldım. Tabii her yaştan yüzlerce oyuncuyla görüşüldü. Ben şanslı olanlardandım ve seçilmiştim. Uzun süre okuma provalarımız oldu. Bununla birlikte ilk çekim günü oğluma yuvalama yapmam gerekiyordu. Çekim öncesi nasıl yapıldığını öğrenmiştim. Ben evde yuvalama yapıyorum ve oğlum eve gelmiş, kucaklaşıyoruz. Benim için böyle başlamıştı ikinci bahar serüveni. İkinci bahardan önce birçok dizide rol aldım ama izleyici beni bu işle tanıyıp sevdi. Yoksa Asmalı Konak'a kadar beklerlerdi. İkinci Bahar'dan sonra pek çok yapımda oynadı. Üvey Baba, Deli Yürek, Evdeki Yabancı, Dikkat Bebek Var, Vay Anam Vay gibi yapımlarda kamera karşısına geçti. Ama ikinci büyük çıkışını söylediği gibi Asmalı Konak dizisiyle yaşadı. Bu dizide Hayat karakteriyle karşımızdaydı. Artık rolleri gitgide büyüyordu. iki bin üçte Asmalı Konak'ta oynadıktan sonra iki bin dokuza kadar aralıksız sürdürdü çalışmalarını. Çemberimde Gül Oya, Haziran Gecesi, Gece Yürüyüşü, Sınav, Doktorlar, Ezogelin, Kaybolan Yıllar, Aşk Kapıyı Çalınca, Yol Arkadaşım gibi dizi ve filmlerde oynadı. iki bin dokuzdan iki bin on yediye kadar biraz uzak kalsa da dönüşü çok iyi oldu. Fi, Ver Elini Aşk, Kadın, Çocukluk gibi yapımlarda rol aldı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında yayınlanan Camdaki Kız dizisiyle yeni neslin de hafızasına kazındı.
Ünlü oyuncuyu son olarak Yabani dizisinde izledik.
Esenler Belediyesi tarafından düzenlenen Film Gibi programının konuğu sinema ve dizi oyuncusu Nihal Menzil, yirmi beş yıllık sanat yaşamına dair açıklamalarda bulunmuştu. otuzun üzerinde hayat canlandırdım. Bir asker kızı olarak şehir şehir gezdiğim için Anadolu kadınını çok iyi tanıyor ve bunu karakterlerime yansıtıyorum dedi.
Gökay Kalaycıoğlu'nun programlarında hayatının tüm detaylarını anlatmıştı. Yıllarca küs kaldığı babasının bir kere kendisini arayarak gurur duyduğunu dile getirdiğini söyleyen Nihal Menzil, "Babam çok fenaydı. Asker olmasından mı kaynaklı ya da karakteri mi böyleydi bilmiyorum. Yumuşak bir sözünü hiç duymadım. Kulağıma babamın Sinan Çetin'in programına başvurduğu gelmişti. O zamanlar sevenlerin birbirine kavuşması ile ilgili bir programdı. Benimle barışmak için her programa müracaat ediyordu. Eşim vefat ettikten sonra çocuğumun velayetinin verilmesinde baş unsur babamdır. Asmalı Konak dizisini çekerken bir sabah babam ev telefonumu aradı ve ilk defa senin yaptığın işleri görüyorum. İyisin, bırak filmcilik işlerini gel bizimle yaşa dedi. Bunu duymamış olayım dedim ve kapattım dedi. Aynı programda babasının mezarının yerini bile bilmediğini söylemişti usta sanatçı. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.